Geliyorum ulan. Geliyorum. Selamlar dostlarım. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerleyiz. One Man Squad yolculuğumuza bugün de pusuculara karşı çatışarak başladık. Hiç fark etmez. Hiç fark etmez Derdo baba. Bize fark etmez. İki kişisiniz diye beni öldürebileceksiniz diye bir kaide yok. Benim sıktığım adam her türlü bayılır. Bir saniye babuş. Bir saniye ya. Bir dakika. Bak yatmış bak. Ya kal. Bir saniye. Bir arkadaş daha var. Bir ihtimal. Hayır hayır hayır. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Oh. Oh. One man squad'ıma iki kişi gelirsiniz ha. One man squad'ıma. One man squad'ıma. One man squad'ıma iki kişi gelirsiniz ha. He? Dört kişilermiş herhalde ya. Beni kızdırdılar. Bir dörtlü takım daha mı?
Allah. O nereden sıktı be? Bu aralar bana rushlayan çok fazla ya. Bu aralar bana rushlayan çok fazla. Allah Allah Allah. Ulan fazla bakma dostum. Kaskını aldım. Oo.
Bu arkadaşlarla biraz dans etmek lazım. Evet be, işte bu. Arkadaşlar 18 kill 2681 hasarla izleyebileceğiniz en kaliteli, en güzel, en squatlı oyunlardan biriydi. Bana destek olup kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.